Yukarıda yaygın adları verilen bileşiklerin iyonik ve kovalent bağ içermelerine göre sınıflandırılması bizden istenmiş. Önce bu bileşikleri tekrar yazalım. Nişadır dediğimiz bileşik NH4Cl yani amonyum klorür. Ki nişadırın içerisinde NH4 amonyum kökü yani bir katyon ve Cl- anyonu var. Bir katyonla anyon arasında oluşmuş aslında bir kök ametal bileşiği. Kök ametal bileşikleri bizim için iyonik bağlı bileşiktir. Peki yani içerdikleri şeylerden bir tanesi iyonik bağ. Nasıl bir iyonik bağ var hocam? NH4 artıyla Cl- arasında iyonlar arasında elektrostatik çekim kuvveti var. Bu iyonik bağ. Peki NH4 yapısını da inceleyelim. NH4 yapısında ise azotla hidrojen atomları arasında, ki bunların her ikisi de ametal, aralarında bizim için polar kovalent bağ var. O zaman hem iyonik hem de kovalent bağ içerir. Bu notumuzu aldık. Nişadır için durum bu. Peki tuz ruhu dediğimiz şey nedir hocam? Tuz ruhu hidroklorik asittir yani HCl. Hidrojen bir ametal, klor da bir ametal. O zaman ametal ametal arasında olduğu için yapısında sadece kovalent bağ var ve polar kovalent bağ var. Onu geçtik. Peki kireç taşı, yani şuraya yazalım. Kireç taşı dediğimiz yapıda kalsiyum karbonat yani CaCO3. Buradaki kalsiyum artı 2 iyonu ile CO3 eksi 2 iyonu arasında, yani bir metal katyonuyla bir kök arasında bir metal kök bileşiği oluşuyor ki orada onların arasında iyonik bağ var. Peki karbonat yapısının içerisindeki buradaki karbonlarla oksijenler arasında ise bizim için kovalent bağ var. Yani o zaman hem iyonik hem de kovalent bağ içeriyor. CO3 eksi 2 kökünün içerisinde. Peki yemek sodası dediğimiz şey NaHCO3. Şuraya yazayım. Yemek sodası. Sodyum bikarbonat. Buradaki sodyum artıyla HCO3 eksi yani bikarbonat arasında iyonlar arasında elektrostatik çekim kuvveti var. Yani iyonik bağ. Bu bir metal kök bileşiği. Metal kök bileşikleri iyonik. Peki yine karbonat yapısının içerisindeki hidrojen, karbon, oksijen birer ametal. Ametaller arası, bunların arasında da bu sefer kovalent bağ var. Yani o zaman yapının içerisinde kovalent bağ olduğunu da söyleyebiliyorum. Peki amonyak dediğimiz yapı NH3 yani amonyak. Bunun içerisindeki azot ve hidrojen birer ametal. Ametaller arasında yapılabilecek bağ türü sadece kovalent bağ. O halde bakalım. Sadece kovalent bağ yapabilenler tuz ruhu ve amonyak. O halde sadece kovalent bağ olarak bulunabilecekler tuz ruhu ve amonyak olmalı. Ama aynı zamanda kovalent bağ yapabilen mesela nişadır da kovalent bağ yapabiliyor. Yine aynı şekilde sodyum bikarbonat da kireç taşı da. O zaman tamamını biz kovalent bağın içerisinde saymak zorundayız. Yani nişadır, sonra yemek sodası, tuz ruhu, amonyak, kireç taşı. Tamamı sayılmış mı? Evet, tamamı sayılmış. Peki iyonik bağ yapabilenler, şöyle renkli bir şeyle yapalım, farklı bir renkle. İyonik bağ yapabilen nişadır iyonik bağ yapabiliyordu. Sonra kireç taşı iyonik bağ yapabiliyordu. Sodyum bikarbonat yapabiliyordu. Yani nişadır, yemek sodası ve kireç taşı. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olur. X eksi 2 ve Y eksi 3 tek atomlu tanecikleri birbirlerinin hem izobarı hem de izoelektroniği olup iki taneciğin elektron sayıları toplamı 20'ymiş. Şimdi önce izobar kütle numaraları aynı. İzoelektronik ise elektron sayıları ve dizilimleri aynıydı. Şuraya taşıyacak olursak x eksi 2 ve y eksi 3. İzobar olduklarına göre kütle numaraları aynı olmalı. Demek ki x 15 ise y'nin de kütle numarası 15 olmalı. Proton sayıları ise birbirinden farklı olmalı. İzobar için koşul. İzoelektronik olduklarına göre elektron sayıları aynı ve iki taneciğin elektron sayısı toplamı 20. O zaman eşit olduğuna göre 20'yi 2'ye bölelim. 10 elektron burada, 10 elektron burada olmalı. 10, 10 daha toplam 20 elektron yapıyor. Eksi 2 yüklü olduğuna göre eksiler 2 fazla. Demek ki proton sayısı 2 eksik. Yani 8 tane protonu var. Eksi 3 yüklü olduğuna göre 10 elektron. Eksiler 10 olduğuna göre artılar 3 eksik, yani 7 tane protonu var. Böylelikle 15, 8, 7 tane nötronun olduğunu, Y'nin ise 8 tane nötronun olduğunu görüyorum. Proton sayıları aynı. Proton sayıları farklı, kütle numaraları aynı. Yani bunlar birbirinin izobarı. O zaman Y atomu ile ilgili bize sorduğu için Y'ye odaklanalım. Y'nin 7 tane protonu var. 8 tane nötronu var. Kütle numarası da 15. Nötron sayısı 8'dir. Bu ifade doğru. Nötrken katman dizilim 2, 5, yani proton üzerinden yapabilirsin. Çünkü nötrken 7 protonu 7 elektronu var ve bize nötr Y atomunu soruyor. İkinci periyot 5A grubu elementi. İkinci periyot doğru. Değerlik elektron sayısı 7 demiş. Halbuki son katmandaki elektron sayısı değerlik elektron sayısıydı ve değerlik elektron sayısı 5, hatta bu 5A grubuydu. Dolayısıyla bu ifade yanlış. IUPAC'e göre periyodik sistemin 15. grubunda yer alır. 5A IUPAC yani 18'li grup sistemine göre 15. grup. 8A 18. grup. 3A 13. grup. Dolayısıyla 15. grup aslında 5A demek. Dolayısıyla doğru. Peki katman elektron dizilimi 2-5 şeklindedir. Bunu zaten yapmıştık. Yanlışı soruyor. Cevabımız C seçeneği olacak. X bileşiği ile ilgili çeşitli bilgiler verilmiş. X bileşiğinin formülü hangisi olabilir diye bize soruluyor. Molekülün Lewis nokta gösteriminde ortaklanmamış, yani bağ yapımına katılmamış elektron sayısı 2 taneymiş, yani bir çift. Peki yoğun fazla moleküller arasındaki etkin kuvvet hidrojen bağıymış. Şuradan yola çıkalım. Hidrojen bağı olacaksa molekülün içerisinde FH kovalent bağını, OH kovalent bağını ya da NH kovalent bağını görmeliyim. HCN'de bunların hiçbirisini görmem. Yani H, Karbon, azot. Dolayısıyla FH, OH, NH yapısı yok. Bu gitti. H2O'da oksijen, hidrojene bağlı OH yapısını görüyorum. Bu arada oksijen atom numarası 8, 2, 6 yani değerlik elektronu 6. 1, ikisini hidrojenle bağ için kullanmış. Geriye kalan 4 elektronu oksijenin etrafında görmeliyim. 1, 2 çift yani ortaklanmamış 4 tane elektronu var. Ortaklanmamış elektron sayısı 2 olmalıydı. Dolayısıyla H2O da olamazmış. CH4'e bakalım. CH4'te karbon 4A grubunda hidrojenle bu şekilde bağ yapacak. 4A grubunda olduğu için değerlik elektronu 4 ve 4'ünü de bağda kullandı. Ortaklanmamış hiç elektronu yok. Halbuki ortaklanmamış elektron sayısı 2 olacaktı. CH4 eleriz. Zaten hidrojen bağ yapısı da taşıma şansı yoktu. Peki NH3. NH3 azot 5A grubunda hidrojenle 3 bağ yaptı. Değerlik elektronu 1, 2, 3, 5 olmalı. 4, 5. Ortaklanmamış bir çift elektron yani 2 elektronu var. Biz bunu arıyorduk. Sonra molekülleri arasında, daha doğrusu yoğun fazda moleküller arasında hidrojen bağı vardır. Çünkü yapıda NH var. Yani iki tane amonyak arasında, bir tanesini kapalı çizdim. Amonyak arasında yoğun fazda moleküller arasında hidrojen bağı var. O zaman bütün koşulları sağlıyor. Peki HF'yi de yine de inceleyelim. HF'de flor 7A grubunda, hidrojen 1A grubunda. Aralarında bir çift elektronu ortak kullandılar. Geriye kalan florun elektronlarını yazdım. 7 tane de toplam değerlik elektronu vardı. Peki bağ yapımına katılmamış kaç çift var hocam? 2, 3 çift yani 6 elektron. Halbuki ben 2 tane istiyordum. Bunda da hidrojen bağı var ama ortaklanmış elektron çifti sayısı 3 tane. Biz toplamda bir çift ortaklanmamış istiyoruz. Demek ki cevabımız D seçeneğidir. Saf A maddesinin fiziksel halleri X, Y, Z, T olarak ifade edilmiş. Demek ki 4 fiziksel hal verildiğine göre katı, sıvı, gaz, plazma. Bu X, Y, Z, T'den birisi katı, biri sıvı, biri gaz, biri plazma. Yani maddenin 3 hali, 4 halinden de burada bahsediyoruz. A maddesinin X, Z ve T hallerinin elektrik akımını ilettiği bilindiğine göre. Bir bakalım. Yargılarından hangileri doğrudur? A maddesi iyonik bir bileşiktir. Önce şunu halledelim. Hiçbir bileşik katı halde elektrik akımını iletmez. Ama sıvısı iletebilir mi? İletebilir. Ama gaz halde yine iletmez. Yani gazlar da yaşadığımız koşulda elektriği iletmiyor. O zaman 3 farklı fiziksel halden 2 tanesini eledim. Dolayısıyla iyonik bir bileşik olma şansı yokmuş. Bu gitti. Peki Y maddenin gaz halidir. Yani X, Z, T ilettiğine göre iletmeyen hal gaz hali olmalı ki herhangi bir maddenin yaşadığımız koşullarda, yaşadığımız basınçta ve yaşadığımız sıcaklık ortamlarında gazken elektriği iletme şansı yok. Yani biz çok düşük ve çok yüksek basınçlarda gazların da elektriği ilettiğini biliyoruz ama bu yaşadığımız koşullarda iletmiyor. Dolayısıyla Y maddenin gaz hali çünkü ileten halleri X, Z ve T.
X, Z ve T hallerinden biri maddenin plazma halidir. Zaten gazı ayırdığınız zaman geriye katı, sıvı ve plazma hali kalıyor ki bu üçünden bir tanesinin plazma hali olması lazım. Plazma halindeyken de herhangi bir maddenin plazma hali elektrik akımını iletiyor. Yani normalde katı, sıvı iken iletmese bile plazma halindeyken elektrik akımını iletecek. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3 D seçeneğidir. Sınırlayıcı bileşenin H2 gazı olduğu 3 ayrı tepkimede. Şimdi sınırlayıcı bileşen dediğimiz zaman tam verimli reaksiyonda tamamen biten anlamına geliyor ki demek ki burada sınırlayıcı bileşenin hidrojen olduğuna göre 3 reaksiyonda da hidrojenler artmayacak. Yani tamamıyla harcanacak. 3 ayrı kapta eşit kütlede hidrojen gazı harcanarak gerçekleşiyor. Şimdi üçünde de eşit kütlede hidrojen gazı harcayacaksam kütleleri aynıysa bu hidrojenlerin mol sayıları da aynıdır. O zaman şunu yapabilirim. Mesela 3 katsayı, 1 katsayı, 1 katsayı. Ben hepsinde 3 mol harcayayım. Mesela burada 3 mol hidrojen harcıyorsam burada da 3 mol hidrojen harcayacağım. Burada da 3 mol hidrojen harcayacağım. Peki hidrojen bulunmadığına göre kaplarda reaksiyona girmeyen hidrojen gazı bulunmadığına göre yani hidrojen tamamıyla harcanıyor. En başta söylemiştim. Reaksiyonlar sonunda oluşan ürünlerin toplam molekül sayıları. Yani ürün dediği için sadece ürüne odaklanıyorum. 3'e 2, o zaman 3 mole 2 mol NH3 oluştu ürün olarak. Katsayısı 1, katsayısı 1, katsayısı 1. O zaman 1'e 1 olduğuna göre 3 mol H2 harcarsam 3 mol CO ve 3 mol H2O elde ederim. Yani şuradan ürün olarak sadece 2 mol NH3 elde ettim. Yani 2 mol. Buradan ise 3 mol 3 mol toplam 6 mol CO ve H2O karışım elde ettim. Ama 6 mol. Peki buradan ise katsayı 1, katsayı 1. O halde 3 mole 3 mol. Demek ki buradan da sadece 3 mol C2H6 elde ettim. O zaman oluşan ürünlerin molekül sayılarını karşılaştırabilirim ki ikincide 6 mol en fazla. Sonra üçüncü 3 mol. En az ise ikinci, o da 2 mol. O zaman 2, 3, pardon en az da birinci. 2, 3, 1 şeklinde karşılaştırabiliriz. Sıralayabiliriz ki cevabımız C seçeneği olur. İçlerinde belirtilen miktar yemek tuzu bulunan şekildeki kaplara eşit miktar su ekliyorum. Şöyle düşünebilirsin arkadaşım. Buna mesela 100 gram su ekliyorum. Buna da 100 gram su ekliyorum. Buna da 100 gram su ekliyorum. Yaptığım bu işlem sonucunda seyreltik NaCl sulu çözeltileri oluşturuyorum. Yani seyreltik olduğuna göre dipte katı kalmıyor. Henüz doygunluğa ulaşmamış, daha derişik hale getirilebilir. Ne yapılarak? Biraz daha tuz çözülerek. O zaman bu M1, M2, M3'ün hepsi çözünmüş. Peki bunu yapınca çözelti kütleleri arasındaki ilişki 1 büyük, 2 büyük, 3 oluyormuş. Hepsinde eşit miktar su kullandığıma göre tuz kütlesi ne kadar fazlaysa çözelti kütlesi de o kadar fazla olur. Çözelti kütlesi arasında 1, 2, 3 ilişkisi olduğuna göre Tuz kütleleri arasındaki ilişki de M1 büyük, M2 büyük, M3 şeklinde olur. O zaman niceliklerinden hangilerinin karşılaştırması yapılabilir? Tuz kütlelerini karşılaştırabildim. M1, M2, M3, bu doğru. Peki su kütleleri aynı olduğuna göre çözünen tuz kütlesi en fazla olan birincinin daha derişik olduğunu söyleyebilirim. O zaman derişimlerini de karşılaştırabilirim. Derişimleri 1 büyük, 2 büyük, 3 şeklindedir. Peki tuz derişimi arttıkça çözeltinin kaynama noktası da bununla orantılı bir şekilde artar. O zaman 1, 2, 3 kaynama noktasını karşılaştırabildim. Peki aynı ortamda kaynarken ki buhar basınçlarını karşılaştırabilir miyim hocam? Aynı ortamda olan maddelerin kaynarken buhar basınçları, daha doğrusu kaynayan bir sıvının buhar basıncı bulunduğu ortamın dış basıncına eşit. Aynı ortamda kaynayan tüm sıvıların buhar basıncı ise birbirlerine ve bulundukları ortamın dış basıncına eşit. Dolayısıyla burada şu ifade için 1 eşit, 2 eşit, 3 diyebilirim, karşılaştırabildim. Kaynama sıcaklıklarını zaten karşılaştırmıştım. O halde tamamını karşılaştırabiliyorum. Cevabımız da E seçeneği oluyor. 2 mol Al katısı ile artansız reaksiyonundan 3 mol H2 gazı açığa çıkartabilen hidroklorik asit sulu çözeltisi ile ilgili. Önce reaksiyonu bir yazalım. Alüminyum amfoter bir metal, aynı zamanda aktif metal. HCl asitlerle reaksiyonu sonucunda hidrojen gazı açığa çıkartır. Pratik bir bilgidir. Alüminyum 3A grubu elementidir ve bileşiklerinde artı 3 yükseltgeme basamağına sahiptir. Bu tarz asit metal reaksiyonlarında o metalin değerliğinin yarısı, ki değerliği yani yükseltgeme basamağı artı 3, değerliğinin yarısı yani 3'tü değerliği, 3 bölü 2 kadar hidrojen gazı çıkacak. Şuraya 3 yazabilirim. Oluşan tuzun formülü de AlCl3 veya alüminyum artı 3 klor eksi 1 çaprazlayarak önce tuzun formülünü bulup sonra hidrojeni denkleştirebilirdin. Şimdi reaksiyonumuz bu. Yani denk bir şekilde. Peki 2 mol Al katısı ile artansız reaksiyondan. Demek ki 2 mol alüminyum kullanıyorum. 1 mole 3 mol, 2 mole 6 mol HCl kullanıyorum. 3 mol hidrojen gazı. Buradan şunu da görebiliyorum. Aslında katsayılarını da buradan çıkartma şansım da vardı. 3'e 3 bölü 2, 6'ya 3 mol. Sadece sağlamasını yapmış olduk. Ama buradan önemli olan anladığımız şey bizim hidroklorik asitimiz 6 molmuş. İşte bu hidroklorik asit sulu çözeltisi ile yukarıdakilerden hangilerinin, yani diyebilirim ki 6 mol HCl sulu çözeltisi ile hangilerinin oda koşullarında gerçekleşen tepkimesi sonucu oluşan çözeltinin pH'si 7 olur. Yani nötr olur demek istiyorum. O zaman nötr olacaksa bu HCl ile artansız reaksiyona giren bir baz olması lazım. Burada C2H5OH sıvısı etil alkoldür. Formülü itibariyle bazmış gibi sen onu algılayabilirsin. Halbuki o bir baz değil, o nötr bir maddedir. Dolayısıyla bu olmaz. 3 mol kalsiyum hidroksit. Önce şunu yapalım. Asitimizden 6 mol H artı gelir.
İşte bu 6 mol H artıyı nötrleştirebilmek için H sayısı OH sayısına eşit olmalı. Yani 6 mol H artım varsa 6 mol de OH eksi bazdan gelmeli. Böylelikle ortam nötr olur. O zaman 3 çarpı 2 buradan 6 mol OH eksi iyonu gelir ve ortam nötr olur. Peki 240 gram NaOH, N eşittir M bölü MA yapalım. Yani o zaman 240 bölü 40'tan 6 mol NaOH. Sodyum hidroksit bir baz. Ortama Na artı ve OH eksi verir. Bir tane OH eksi var. Tesir değerliği 1. Çarparsam 6 mol OH eksi açığa çıkartacak. Dolayısıyla bu da sağlıyormuş. Yani cevabımız 1 ve 2 C seçeneği olur.